İki köpek. Bir zamanlar bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte pek çok hayvan yaşarmış. Atlar, inekler, tavuklar, koyunlar, keçiler, bir de köpek bu hayvanlardan bazılarıymış. Çiftlikte dostça geçinirler, hiç kavga etmezlermiş.
Çiftlikteki hayvanlara başkanlık eden yaşlı bir köpekmiş. Yaşlı köpek çok adaletliymiş. Tüm çiftlik sakinlerine gayet iyi davranırmış. Herkesin hakkına saygı gösterir, kimseyi incitmezmiş.
Çiftliğin sahibi bir sabah çiftliğe gelmiş. Yanında yeni bir köpek varmış. Bu köpek genç ve kibirli görünüyormuş. Diğerlerinin meraklı bakışları arasında onu çiftliğe bırakmış.
Herkes yeni gelen köpeğin çevresine toplanmış ve ona hoş geldin demişler. Yeni gelen köpek önce çevresindekilere şöyle bir bakmış, sonra cevap bile vermeden yanlarından uzaklaşmış. Bu duruma herkes çok şaşırmış. Bu davranışa bir anlam verememişler. Zamanla alışır, nasıl olsa diye düşünmüşler.
Genç köpek çok güçlüymüş. Çiftlikte hep kendi dediği olsun istiyormuş. Bu yüzden yaşlı köpek ve diğerleriyle sık sık tartışıyormuş. Bir gün bu gücünü göstermek ve çiftliğe başkan olmak istemiş. Aklınca bu isteğini gerçekleştirmek için yaşlı köpeği kavgaya davet etmiş. Kavgayı kazanırsa çiftliğe başkan olabileceğini düşünüyormuş.
Yaşlı köpeğe kavgayı kazananın yeni başkan olacağını teklifini yapmış. Ancak yaşlı köpek çiftlikteki huzurun bozulmasını istemiyormuş. Onun bu teklifine yanaşmamış. Genç köpek ısrarlıymış. Bu sefer teklif bile yapmadan kavgayı başlatacakmış.
Fakat o da ne? Çiftlikteki hayvanlar bunu duyunca derhal genç köpeğin önüne çıkmışlar. Anlaşılan onlar da buna karşıymışlar. Genç köpeğe sert bir dille tepki göstermişler. Başkan olabilmen için yapılacak seçimi kazanmalısın demişler. Bu seçimde fazla oyu alırsan başkan olabilirsin o zaman demişler.
Çiftlikteki tüm hayvanların katıldığı bir seçim yapılmış. Seçimde oyları tarafsız baykuş saymış. Yaşlı köpeğin zaferini tüm çiftliğe duyurmuş. Yaşlı köpeğin yönetiminde yaşayan çiftlik yaşamaya devam etmiş. Birlik bozulmamış.